Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıyır kıyır çok lezzetli, baharatlı, nefis bir çörek hazırlayacağız. Görüntüyü görüyorsunuz. Tadı da muhteşem. Urfa yöresine ait bayram çöreği, külünçe nasıl hazırladık? Buyurun yapımını görelim. Önce iki yüz elli gram tereyağının üzerine bir çay bardağı, ben zeytinyağı kullandım. Ayçiçek yağı da olur. Güzelce eritiyoruz. Evet, yağımızı erittim. Şimdi malzemelerimizi bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı irmik, bir yemek kaşığı çörek otu, bir tatlı kaşığı toz tarçın, iki yemek kaşığı toz rezene. Rezeneyi kendim çektim. Şöyle bir çay bardağından fazla susam, birazını üzerine sürmek için ayırdım. iki adet yumurtanın sadece akını kullanıyorum. İçinde sarılarını üzerine sürmek için ayırıyorum. üç paket kabartma tozu kullanıyorum. üç paket şekerli vanilin kullanıyorum. bir yemek kaşığı kadar toz mahlep kullanıyorum. Bu da bayatlamasını ve hoş kokulu olmasını sağlıyor. Bayatlamamasını sağlıyor. Evet, şimdi yağımızı ekledik. iki buçuk su bardağı süt kullanıyorum. Güzelce karıştırıyorum önce elimle. Şeker biraz içinde erisin. İrmikler de biraz kabarıyor bu şekilde. Şimdi un ekliyoruz. Unun belli bir miktarını söyleyemem. Alabildiği kadar un, yaklaşık altı su bardağı veya yedi su bardağı veya daha eksik de olabilir. Kontrollü bir şekilde azar azar ekleyelim unu. Gerektikçe eklersiniz. Normal yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bakınız, önce güzelce ilk eklediğim unu yedirdim. Şimdi tekrar azar azar ekliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi hamur kendini toparladı. Bu şekilde yumuşak bir kıvamı var hamurun. Şimdi şeklini vereceğiz. Hamurun birazını alıyorum. Tahtanın üzerinde açıyorum. Her bayram mutlaka yapıyorum. Gerçekten bu çöreğin kokusu, aroması, içindeki baharatlar çok lezzetli bir çörek oluyor. Mutlaka deneyin. Tadına eminim bayılacaksınız. İki ayda kalsa güzel teneke bir saklama kutusunun içinde bozulmaz. Dilerseniz de poşetleyip derin dondurucuda saklayabilirsiniz. O şekilde şöyle arada bir çıkarıp afiyetle yiyebilirsiniz. Zaten o kadar kalmıyor. Hemen bitiyor. Çünkü çocuklar da bu çöreğe bayılıyor. Her bayram mutlaka yapıyorum. İlk defa Urfa'da yemiştim bu çöreği. Tuzlusu da satılıyor. Orada fırınlarda satılıyor genellikle. Balıklı Göl'e yakın fırınlar var. Orada satılıyor. İlk defa orada yemiştim. Gerçekten tadına hayran kalmıştım. Tarifini de aldım ve bayramlarda mutlaka yaparım. Çok seviyoruz. Yapımı da gördüğünüz gibi çok kolay. Evet, hepsini ilk tepsimizi hazırladım. Toplamda iki tepsi çıkıyor bu hamurdan. Şimdi ikinci tepsimizi de hazırlıyorum. Şöyle köşelerini düzeltelim. Daha sonra şeklini veriyoruz. Yuvarlak açıp dörde de bölebilirsiniz üçgen şekilde. O şekilde de yapılıyor. Ama ben bu şekilde seviyorum. Daha şık görüntüsü oluyor.
Kanalımda diğer çörek tarifleri de vardır. Bakabilirsiniz. Diyarbakır çöreği, Mardin çöreği. Biz çok seviyoruz çöreği. Mis kokulu, nefis oluyorlar. Ama şekerli çörekte en çok sevdiğim Urfa çöreği. Külünçe. Evet, hepsini gösterdiğim şekilde fırın tepsisine yerleştirdim. Görüyorsunuz. Ayırmış olduğum yumurta sarısının içine bir tatlı kaşığı süt ekledim. Şimdi bu karışıma çöreklerimizin üzerine sürüyorum. Şöyle üzerine daha şık görünmesi için çatalla çizikler atıyorum. Bu şekilde daha şık görünüyor. Hemen şöyle pratik bir şekilde çatalın ters tarafıyla iz bırakıyorum. Şimdi ayırmış olduğum susamı üzerlerine çok az serpiştiriyorum. Çizdiğim kaybolmasın. Önceden ısıtmış olduğum fırında yüz seksen derece alt üst fırında alt üstü kızarana kadar pişiriyorum. Her fırının pişirme süresi farklılık gösterebilir. Altı üstü güzelce pembeleşene kadar yaklaşık kırk dakika içinde pişiyorlar. Diğer ikinci tepsimiz de pişti. Evdeki kokuyu bir duyabilseniz mis gibi mahlep, tarçın, Rezene kokusu müthiş. Gerçekten müthiş bir çörek oldu. Denemenizi öneriyorum. Gerçekten kurabiye niyetine de sadece bayramda değil diğer günlerde de hazırlayabilirsiniz. Çünkü kesinlikle bayatlamıyor. Gördüğünüz gibi içi de kıyır kıyır şahane bir aroması, harika bir lezzeti var. Evet ve mistik bir görüntü. Harika. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Buraya kadar da izlediyseniz, videom sizin için faydalı olduysa lütfen bir beğen tuşuna basıp eğer abone değilseniz abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz ben video paylaştığımda size bildirim gelir. Herkese afiyet şifa olsun. Hayırlı, sağlıklı, mutlu nice bayramlar diliyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben bunların hepsini güzel bir saklama kutusuna koyacağım. Aylarca bayatlamayacaktır. Afiyetle tüketebilirsiniz. Evet, bu şekilde saklama kutusuna dolduruyorum. Buzdolabında saklayabilirsiniz. Dilerseniz de derin dondurucuya atabilirsiniz. Eğer fazla yaparsanız poşetleyip böyle pazar sabahları kahvaltıda çıkarabilirsiniz. İkindi çayında afiyetle yiyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.